Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz. Söz verdiğim gibi çektim. Çekiyorum. Ve en son bölümde o e, onuncu bölüme kadar gelmiştik. Ve onuncu bölümü oynayalım. Hadi bakalım. Şimdi yirminci bölüme boss'a kadar geliriz büyük ihtimalle. Boss'a geleceğiz. O, o net. O, o, o yani. O net. Evet. Su olsun. Ay su olsun diyor. Su nasıl olsun? Kare olsun. Burada ölüyordum arkadaşlar. Şimdi karelerle savaşacağız burada. Gel. Ya oğlum burayı istemiyorum işte. Heh. Tamam arkadaşlar, iyi. Oy. Gel, kim daha güçlüymüş? Kilomuz ölçelim, o daha kiloluymuş. Uy. Düşüyordum arkadaşlar. Evet öbür. Ne oğlum ya? Öf. Ya çıkıp çıkıp. Allah. Ulan dur. Oğlum daha başlamadım ya. Reklam çıktı demiştim. Niye başlıyorsun hemen? Arkadaşlar bu, bu, bu video biraz uzun olacak. on bir on iki dakika falan. Öbür bölümde demiştim ya, uzun olmayabilir. Bu yani bir on dakika olur bu video. Ha, yıldız almışım da. İyi. Şimdi burada hoplamalı bir şey gelecek. Yuvarlaklı bir şey işte orada. Evet. Bom. Ya bu bölümü de geçiyoruz. İnşallah reklam çıkmaz. Tamam. Şimdi burayı hatırlıyorum. Araba var burada. Kare. Of, şuna tekerlekten gidelim. Hemen olmam lazım. Evet. Şimdi bunu aşağı indireceğiz. Evet. Lan. Oh, tamam. Şimdi burada su var. Hayır. Üç bak. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Daha ilk ilk şeyden ölüyorduk. Arkadaşlar öleceğiz herhalde. Kolay lan burası. Ben burayı yapıyordum. Bak hızlı ol. Ha, tamam kare var. Gel şunu şaşırtacağım gel. Gel bile bile bile. Evet bu bölümü hiç sevmiyorum ya. Hiç hiç sevmiyorum hatta. Oh, lan gel. Daha uğraşmayayım. Evet. Uçur.
Ya uzun sürecek şimdi. Hep değil midir o şu an? Evet Allah. Git aşağı git. Ya o mu? Eskiden o aşağı gidiyordu. Eskiden yani. Eskiden öyle yapabiliyordum ama şimdi yapamadım. Haydi öne. Allah şu yıldızı unutmayalım ve geçelim. Yok vallahi canımız bitti arkadaşlar. Böyle bir şanssızlık yok. Ben reklam izleyip geleyim. Durdurayım. Allah. Arkadaşlar şimdi orman savaşına yani çok dakika olursa orman savaşında boss'a gelemem. Dedim ya. Ha, tamam. Arkadaşlar ben durup durdurup geliyorum. Hadi görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Merhaba. Şimdi her her bölüm yıldız görüyor musunuz? Her bölüm. Hiç yıldız kaçırmamış. Yine ben buradan Allah'ım. Çok gır, gıcık. Değil mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. yirmi like bekliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Durdurayım. Arkadaşlar. Bak beni hiç takip etmiyorsunuz. Ben size ne zararım var? Hani beni yani videoyu niye beğenmiyorsunuz? Takipçim <laughs> altı. Yani biraz fazla olmasını istiyorum. O yüzden abone, zil tuşu açmayı unutmayın. Neyse, neyse bıdı bıdıyı kes, oyuna devam. Evet. Şu araba bir de çıkmıyor. Vallahi delireceğim. Kare. Ha yine en başıncı bölüm. Aa, çalım attım. Ya niye bir kere de ölmüyorsun? Aleyküm. Uh, evet tam yerinde durdum ve görüşürüz araba. Araba mıdır nedir? Ay. En azından o oldu, ben bu olmadım. Allah. Lan gitme gitme gitme. Gitme. Hemen nasıl yukarıya çıkacağım? Malım ben ya. Tamam hadi gel. Birlikte gidelim. Ayağım.
Şimdi burada çok dikkatli olmamız lazım. Lan yıldız gitti. Ay yıldız gitti ya. Ayağım. Ayağım. <laughs> E, boss'la savaşacağız bu bölümde. Bak. Ha, aldım aldım. İyi iyi iyi. İyi bak iyi. Bu sefer oldu. Şimdi burada bir kareye ezeceğiz. Aha, burada kare. Kızgın kareye. Kaç dakika? Kaç dakika oldu? Oo, birazdan bitiririz bu. Arkadaşlar maalesef ee, e, o neydi işte, adını unuttum. E, boss'u yapıp bitireceğim videoyu. Çünkü uzun uzun dedim de tam yirminci bölüme kadar gelirim arkadaşlar. Siz üzülmeyin. Ya!
Tik tak tik tak. Hepsi buradanın dört dörtlük fırsatlarına gir bak.
Ha, tamam tamam çok uzun değilmiş. Tamam. Aha boss geldi. Wow, wow. Mal gibi mal. Uyuyor hem. Allah. Tamam gel. Zıpladım. Bir yanlışlık oldu orada. Kaç kaç kaç. Lan ne oldu? Ha, o. Allah kafamıza düşüyordu. Vav vav. Kolum, kolum kaşındı lan, dur. Arkadaş. Arkadaş dur bir ya. Ama arkadaş. Buradan durduruluyormuş. Bilmiyordum ben. Bir canlı adamın üç canı var. Şimdi zıplaya zıplaya gelecek. Zıplaya zıplaya niye gelmiyorsun? Ha tamam şey. Şeyler gel. Kendine top. Ana! Anacığım. Kızgınlar geldi. Ba. Bak tokuşturacağım onları. Allah. Ben tokuşturdum. Ouch. Böyle yapalım. Şimdi zıplayacak bu mal. Olmadı ama üçe bir olmadı. Çok haksızlık bir şey bu. Aha gel.
Oy. Aa. Au. Heh, tamam buradan başlamış. Ee, bile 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 bile. Oy, oha. Adamı yukarıya zıplattım. Görüşürüz. Bombay. Bombay. Oha. Çok olmuş video dakika. Çok diyorum az biraz ama. Görüşürüz. Hadi bölüm de oynayayım bundan sonra çıkalım. Yatamayacağım. Ne oluyor? Ne oluyor? Hı. Yeni top açıldı. Ne ki? Ne? Bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Burada. Lan. Oğlum. Bu. Ne ara bu kadar oldu bu? Aa. Arkadaşlar domates topu da alayım. Lan dondu. Arkadaşlar lan. Hayır dondu. Çıksana lan. Bayan. Amine. Anneme. Evet. Oğlum niye, nasıl bu kadar açabil şu şerefsiz açıldı? Hadi to futbol topuyla yap. Neyse. Üzümle yap. Kaç dakika? Kaç? En uzun dakika bu olacak herhalde. Uzun videom, en uzun videom bu olacak. İnan bir top açıldı dedi. Ben ben normalde e, şey bir tane yine aynı şeyi bana söyledi ama sadece siyah topa kadar açılmıştı. Hatta domatese kadar. Oğlum bir getir bir Trendyol hayırdır size? La bitti. La bitti bitti. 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 Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bay bay.